Hem şimdi bizim üç tane Antepli asker, asker ocağında Saadat Meydanı'ndaki arşın duldasında öğlen dinleminde otururken la ne olmuşsa olmuş işte, biri birinin sineğine kiş mi diyor artık ne olursa la depik, sille, sumsuk hepsi birden havada uçuşmaya başlamış. Bir taşkala tarfedak oradan İstanbullu bölük komutanı geçmesin mi? Lan bakmış orada bir taşkala var. Gelin lan demiş. Gelin bakayım. Gel. Lan oğlum şurada irahat akıllı oturup dursana az lan. Devletin tayinini yiyip oturuyorsunuz mu oğlum? İrahatlik sizi depeyim mi lan? Anladın bakayım. Niye dövüştünüz, niye kavga ettiniz deyince bizimkiler hazırlığa geçmişler. Şimdi tekmil veriyorlar, olayı anlatıyorlar. Bir tanesi Bostancı Mahallesi'nden Kara Mehmet hazır ola geçmiş. Em yorum komutanım. Yine bu olayda benim hiçbir suçum yok. Ha, ben durup oturduğum yerde şu oğlan geldi. Gel ha sumsuğuna mademin ortasına bir yine geçirdi. Daha benim şakılım şaştı, yere tuvalandım. Yerde deleme kimi döndüm döndüm daha madem uğunuydum. Ya İstanbullu bölük komutanı adamcağız sumsuktan, madeden, delemeden, uğunmaktan ne anlasın? Oval oval ötenin suratına bakmış. La acaba bu anlaşıldı bir şey anlatılır mı diye. Bu da bizim Yazicik mahallesinden Çilösün. O da hazır ola geçmiş tekmil verir kimi. Em yorum komutanım. Binem bu oğlanın anlattığı hani ulu. Düpedüz vallahi billahi hani ulu ya. Ben durup oturduğum yerde bu oğlan geldi. Çarpananın tayıyla. Yeğenimin ortasından bir tane kodu o bille. Benim malzenem şaştı, ne bileyim ben geri ardında bir tane süllüm varmış ağam. Süllümden aşağı patır kütür tuvalandım tuvalandım. Süllümün dibini de Deniz maşarası etmişler ağam. Onun dibine de bir tanesi getirmiş tuz ölvesi koymuş. Hangi akıllı getirdi koyduysa bir tanesi kın bıçağı koymamıştı komutan. Ha kellem gitti. O kın bıçağına dayandım ağam. Ha daha kellem vallahi billahi çekmedi akıllı. <laughs> Ulan İstanbullu komutan ötekine demiş lan oğlum bari sen anlaşılmış şey anlat. Bu da efendim Kılıçoğlu mahallesinden işte Vıcık Mehmet. Am yorum komutanım demiş. Vallahi billahi bunu ikisi de hani okudular. Hani düpedüz okudular. La yorum. Bunların anlattığı olay harda. Essa olay harda. Bense anlatayım sen de gerçeğini dinle ağam demiş. Kararını sen ver. Am yorum komutanım ha. Şu takada bir tane kanne duruyor. Şu oğlan kanneyi aldı. Şunun kellesine gel ha bir tane kodu bille. Daha ben bileyim ki bu oğlanın kellesi mık batmıştım balkı komutanım. Lan komutan adamcağız demiş lan oğlum evladım. Ben Harp Akademisi'nde okuduğum İngilizce, Fransızca eğitim gördüm, haberim var bu dillerden. Ulan Osmanlı askeri olduğum için biraz da Farsçadan, Osmanlıcadan haberim var. La demiş sizin bu konuştuğunuz dil bunların hiçbirine benzemiyor oğlum, siz nerelisiniz? Konuştuğunuz dil nece? İn misiniz, cin misiniz? Bizimkiler hazır ola geçmişler. Em yorum komutanım biz Anteplik, konuştuğumuz dil de Antepçe.
Thank you, thank you.